İslamiyetsiz iman vesile-i necat olmadığı gibi imansız İslamiyet'te vesile-i necat olmadığını bilmeli bir mürşit. İmansız İslamiyet vesile-i necat değildir. Hiçbir insanın insanları cehenneme doldurmaya hakkı da yoktur, cennete doldurmaya hakkı da yoktur. Cennet Allah'ın, cehennem Allah'ın, bizi ilgilendirmez. Sen hizmet, iman ve Kur'an'la vazifelisin. Yoksa şu da cennete gider, bu da cennete gider. Bazıları böyle konuşuluyor. Sana ne ya? Ben hemen ilk cümlem sana ne diyorum ya, seni ne ilgilendirir? Cennete koyan sen değilsin ki. Bununla ilgili niye fetva veriyorsun, niye fikir veriyorsun? Bizim bildiğimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan, bizim bildiğimiz değil, bu doğru. Hazreti İsa eğer insanlara Allah'ı tarif edebilseydi, asar-ı bakiyesi, Allah Hazreti Muhammed'i göndermezdi. Bir memur vazifesinin başındayken ifa ediyorken bir başkası vazifelendirilmez. O artık vazifesini yapamaz hale gelir, emekli ayrılır. Ondan sonra arkasından biri gelir. Hazreti İsa Efendimizin getirdiği o mübarek nur insanların cennete gitmesine yetmeyince, Allah Celle Celaluhu amelleri cennete gitmesine yetmeyince Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderdi. Arada Hanifler varsa Hanif hükmüyle paçayı kurtarabilir. Yoksa Müslümanlığı duyduktan sonra, Müslümanlığın ne dediğini bildikten sonra, bak dediğine, üstadımızın cümlesi şu an aklıma gelmeyecek herhalde. Yani şunu diyor, ıttıla olması lazım diyor. O mevzuyu yani sadece bir Hazreti Muhammed ismini duymuş olmak, peygamberi duymuş olmak olmaz. Ne demiş Hazreti Muhammed bunu bilir de ondan sonra reddederse o Hanif hükmüne giremez. Ama ne dediğine vakıf olacak. Arada maniler girmiş, o maniler ulaşamamışsa belki Hanif hükmüyle parçayı kurtarabilir. Yani imansız İslamiyet vesile-i necat olmaz. Evvela iman olacak. Sonra ne olacak? İslamiyetsiz iman da vesile-i necat olmaz. İman izandır diyor üstadımız, İslamiyet iltizamdır. Yani onun lazımını yapmaktır. Bir insan sadece inandım dese, lazımını yapmasa o onu kurtarmaz. Müslümanca yaşamazsa kurtarmaz. Ama Müslümanca yaşıyor fakat Allah'a imanı yok, o da kurtaramaz diyor. Nasıl ki diplomanız yokken sizi üniversiteye almıyorlarsa, işte onun vesikası lazımsa, aynen öyle de hocam. Ne kadar iyi bir insan olmanız değildir, iman etmiş insan olmanız lazımdır. O zaman inşallah cennete gidebilirsiniz. Burada hemen insanların aklına siyasiler geliyor. Onların ne kadar iman ettiğini, ne kadar Müslüman olduğunu Allah biliyor. Teraziyi bizim kurmamıza gerek yok. O cennete mi gidecek? Hemen diyor ki o bir la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi, cennete mi gidecek? E dedi de nasıl dedi yani?